Balım lem lem lem.
Ama bunlar acaba soyuluyor mu? Soyulmuyor. Soyulsa hatırlarım. Aa! İşte ben balım ve tüyleri arkadaşlar.
Güzel bir balım.
Aa! Oo!
Oo, bravo!
Çok uzun süreler bekledim. Çok acı ve keder var şu plaketin her yeri. Bak aa, gözyaşılar falan böyle. Aa, direkt açtılar. Çok güzel. Çok duygulandım. Eve gidince duygusal bir konuşma yapacağım. Burada yapmak istemiyorum çünkü ağlarım. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir videoda beraberiz. Bugün bir pazar günü. Güzel bir pazar günü ama ben pazar günü hiç sevmem. O yüzden güzel diyemeyeceğim yani. Yani kalktım da yani çok <laughs> anlam veremedim bir gün. Hava güzel. Tam böyle gidip bir yerlerde dolaşma havası. Kapına köleyim desen inanır mıyım? Böyle şimdi bugün evimizi ufaktan bir temizleyeceğiz çünkü ev çok kötü durumda. Ama ufak böyle hani şey temizlik videosu tadına değil de hani ufak. Hani ufak. Anlayın yani <laughs> ufak bir temizleyeceğiz. Ondan sonra hazırlanacağız, çıkacağız. Hazırlanacağım için de suratımı falan böyle toparlamadım. Biraz her yer her yerde, kusura da bakmayın. Orada bir şeyler almıştım. Instagram'dan beni takip edenler bilir. Bir şeyler almıştım şöyle uzun uzadıya göstermiştim Instagram'da. Yani takip etmiyorsanız çok büyük geyik kaçırıyorsunuz o tarafta da, haberiniz olsun. Ne haber tatlım? Süpürülecek, silinecek, bitti salon. Şunu da koyacak bir yer bulalım, sonra mutfağa geçiyoruz. Şöyle göstereyim. Şurayı topladım işte. Şurayı temizledim. Sabit tripod olunca böyle biraz sıkıntılı oluyor. Şurayı biraz düzenledim. Sadece süpüreceğim, sileceğim. Ondan sonra tam böyle oturmuş kısmını halledeceğim. Şimdi birkaç gündür ocağa taktım. 5 dakika 34 saniyede mutfağın kabasını. Kabası değil, bayağı hiçbir şey de kalmadı yani, topladım. Sadece şu ocağı biraz... Geçen ocağı temizledim. Bak hayatımda hiç yapmam. Temizledim ocağı. Sonra ne oldu? Temizledim. Şimdi bir yemek yapayım. Makarna yaptım. Ocak battı. Makarna da ocak nasıl batar hiç sormayın. Ocak şu an şöyle yani çok da pis değil de. Banyoya girmem lazım. Banyoda çok büyük bir sıkıntı çıktı ya. Size bahsederim birazdan. Bir süpürürüz. Belki silmem. Yalan söylemeyeyim. Belki bir süpürürüm. Bu biraz çözüle dursun. Orada hiç zaman kaybetmeyelim. Banyoyu bir toparlayalım. Oo. Şimdi banyoda şöyle bir sıkıntımız var. Banyonun Şurada gider borusu var ya, borusunu büyük ihtimal balım tırtıklamış ya da kendi kendine çatladı. İkisinden biri olabilecek şeyler. Bunu çok geç anladım. Önce balım gidiyor. Ne sandım biliyor musunuz? Önce balım şuraya işiyor sandım. Çok kötü kokuyor. Şu anda inanılmaz kokuyor. Oraya yani şu boruya, yani şuradaki borudan bahsediyoruz. Ya oraya bant falan yapacağım ya da tamir ettirmem lazım. Nefret ederim böyle angarya işlerden. Bu arada toniğim bitmek üzere. Çok mutsuzum. Aşırı mutsuzum. Tonik en sevdiğim ürün toniktir. Toniğim bitmek üzere. Şu asla bitmiyor. Tavsiyemdir. Kuru ciltler için ben kuru cilt olarak kullanıyorum ama kuru ciltler için olmasına rağmen yıkadıktan sonra suratım kupkuru oluyor. Tekrar nemlendirici sürüyorum. Nemlendiricilerimden çok memnun değilim. Bir tane bu vardı. Gece için sürüyordum. Bu fena değil ama biraz garip bir yapısı var. Bir de bunu çok öneriyorlardı. Bunun kankisi olarak. Ya bu da iyi de benim herhalde suratım çok nemsiz yani banyodan yatak odasına giderken şuralarım tekrar normale dönüyor. Ben öyle sevmiyorum. Şuraları biraz azıcık toparlayacağım. Bileydim sana gönül koyar mıyım? <laughs> Ne alaka? Şu maskeyi yapmıştım geçen. Instagram'da takip edenler bilirler beni. Böyle şey hologram diyor değil mi? Hani böyle parıltılı böyle belki üşenmezsem şuraya koyarım resmini yani. Ama bundan mı bilmiyorum. Benim ertesi gün buralarım şu falan yoktu. Şu her yerimde sivilce çıktı bilmiyorum. Daha sonra bununla ilgili bir de sivilce yapıyor onu kullanma falan yazmışlar ama hani o yani emin olamıyorum böyle şeylerden. Bazen vücut sivilce yapısı geliyor. Şunlardan kullanmayan varsa tavsiye ederim ama ben şuraları alırken falan kullanıyorum. Şuraları alırken kullanıyorum. Bıyıklarımı falan kullanıyorum. Eğer işin kısa sürede çıkacaksanız tavsiyemdir. Her yerde bulamıyorum. Bulunca 3-5 tane alıyorum ben genelde. İsmine kaş usturası gibi belki satılabiliyor. Tam olarak ismini bilmiyorum. Bilenler de aşağı yazabilir. Böyle burada bilgi akışı olsun biraz. Bir de en sevdiğim şeyi de tanıtayım buradan. <laughs> Bu arada tanıtıyorum. 12 lira gibi fiyatı aldım. Ben böyle şeyde banyoda net böyle telefonumu koyup bir şeyler izleyen bir insanım. Çok basit. İnanılmaz basit bir ürün. Şöyle şuraya hemen göstereyim size. Şuraya koyuyorum. Hayatımı kurtarıyor. Çok seviyorum. Temizliğinde de yine çok uygun fiyatlı aldığım şunu kullanıyorum. Bende şeyler de var bu arada. Bu titreşimli şeyler, cartlar, curtlar da var. Ama bence hiçbiri bunun kadar iyi etki etmiyor. Ben manuel seviyorum. Böyle buraları böyle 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 şey yapayım istiyorum. Aa, bunların da linkini bırakabilirim. Bir dakika, şu an fark ettim. Bunları ben linkini hazırlamıştım çok önceden. Bu arada benim parfümüm yok. Nerede benim parfümüm? Cinler alıp götüremeyeceğine göre koca parfümü. Ya şurası güzel gözüküyor. Şuraları topladım. Ve 5 dakika falan işim var burada. O 5 dakika işimi halledene kadar. Evet, ocağı temizledim. Bir şey soracağım. Buna makine atılıyor mu arkadaşlar? Temizliyorum temizliyorum çıkmıyor şunların üzerindeki lekeler. Makine atılıyorsa makine atacağım bir dahakine bunları. Şunları. Sadece şunları. Şunlar atılmaz herhalde de. Emin değilim. Bir de şey öğrendim geçen Merve'nin videosunu izlerken buraların da silinmesi gerektiğini öğrendim. Buraları siliyorum artık. Ya bu kız öğreniyor bir şeyler. Bayağı iyi. Geçen bu arada şu mesela bunu temizledim. Buraları falan temizledim yani. Bunun içini içini falan yıkadım. Böyle şeyler yaptım. Bunları da söylemek isterim. Başlıyoruz.
Şey doldu ya. Filtresi doldu. Boşaltacağız. Nasıl boşaltacağız? Şunu şöyle koysak. Bu arada yılbaşı ağacı aldım. 1.80. Fakat daha yapmadım. Yapmadığım için nasıl olduğunu bilmiyorum. Bilmediğim için de öneremiyorum. Bunu kuracağız. Süslerini de alayım ondan sonra. İşte ben balım ve tüyleri arkadaşlar. Ay her yeri kedi şeyleri oldu hep. Böyle bir şey. Şu totosunu yediğim çocuğumun şeyler işte bunlar da. Ne yapalım? Kedi gülü seven dikenine katlanıyor. Balım! Canım! <laughs> Yerim senin totonu. Kapak fotoğrafımızı da verdik. Neyse toparladım işte. Şöyle gelişi güzel tabii, çok böyle dik köşe değil ama. Yakın bir zamanda perdelerimizi yıkayacağız. Boylarını kısaltmamız gerekiyor. Bir de bana hep kızıyorsunuz perdenin boylarını kısalt. Bu perdelerin, bu ev için yapılan perdelerin bir arkadaşlar benim 4. evim. <laughs> Ve ben neyse ki azıcık zeka kırıntısı barındırdığım için her gittiğim eve aynı perdeden yaptırırım. Perde kısmına gelemedim. Daha bu evde oturduğumu yeni yeni kabul etmeye <laughs> başladığım için ben normalde asla sürekli taşınınca şöyle bir algı da oluşuyor kendinizde. Ben zaten taşınacağım olduğu için hiçbir şey yapasınız gelmiyor eve. Neyse şimdi bak arkadaşıma gidecektim. Ay hiç de gidesim gelmedi. Evi de topladım ya şimdi şöyle. Güzel bir yemek, kabak dolması yapsak. Çok canım istiyor kabak dolması. Harry Potter izliyorum. Daha doğrusu dün Harry Potter serisine tekrar başladım. Üçüncüsündeyim şu an. Burada yemek yoktu. Portakal yedim. Sonra kendime tost yaptım. Bunları yaparken aynı zamanda sipariş verdim eve. Onlar geldi. Kabak dolması yapacağız beraber. Neden diye sormayın canım. Sabah kabak dolması olarak kalktım ya. Yemin ediyorum hayatımda kaç kere yedin Elif kabak dolması? 3 falan. Dördüncüsü beraber yapacağız. Temizlik yaptım ya, onun reelsini koydum Instagram'a. Bir makyaj yaparız önce. Şuraları bir kapatayım. Çok rahatsız hissediyorum. Şu en azından bir ten makyajı yapayım. Ayva tatlı yapmaya karar verdim. Hiç yapmadım hayatımda. Bir kere yedim zaten daha önce. Merak ettim, onu yapacağım.
Kabak yapacağız. İlk defa yapacağız. Ama kolay olacağını düşünüyorum. Çünkü yani dolma yani ne kadar zor olabilir. Burada ayva aldım. Ayva tatlısı yapacağız. Bir kere yemiştim daha önce yani. Nereden esti aklıma bilmiyorum. <laughs>
Böyle işte. Bilemiyorum ya. Şimdi toz falan da yedim. Hiç yapasım da gelmedi ama suratım uzun süredir ilk defa bu kadar kötü bu arada. Yani gerçekten şu sabah uyandığımda gördüğüm görüntü beni biraz şok etmişti. Hala şok ediyor. Dün daha kötüydü de bugün yine biraz daha iyi. Kötü yani. Bazı şeyler beni çok etkiliyor. Bence oldu. Çok da iyi oldu. Mutfakta ben çok sıkılıyorum. Tabii siz sıkıldığım anları göremiyorsunuz ama ben <laughs> mutfakta o kadar çok sıkılıyorum ki. Rabbim beni mutfağa düşürmesin yani. O yüzden şöyle telefonla bir şeyler izleyeceğim yine. Şarjım varsa tabii. Şimdi malzemelerimizi hazırladık. Burada izleyeceğim şey de hazır. Tencerelerim de hazır. Bunda dolma yapacağım. Anca yeter zaten. Şunda da patates püresi yaparım diye düşündüm. Yani başlıyoruz. Sizi bir yere sabitlemeye çalışacağım. Sabitlersem şöyle mesela güzel olabilirmiş. Şimdi 1, 2, yani bundan 2 tane çıktı. Zaten bunlar dolmalık değil. Bence şu da olur belki.
Ama şunlar mesela çok küçük. Bunlardan bir şey olmaz diye düşünüyorum. Ne düşünüyorsunuz? Bugün değişik bir şey yapmaya karar verdim. Hiç tarife bakmayacağım. Yani böyle buna karar verdim. Tahminen dolma nasıl yapılır? Bunu böyle kesiyorlardır. Bunun altında önce şey olsun diye, taban olsun diye kesiyorlardır. Şöyle olsun diye. Kestim şöyle ikiye. Bunu da buradan kesiyorlardır. Heh, şimdi kabaklarım hazır. Ama bunlar acaba soyuluyor mu? Soyulmuyor. Soyulsa hatırlarım. Aynen soyulmuyordur bunlar. Peki bunun içini nasıl oyuyorlar? Kesin bir yöntemi vardır. Şöyle bıçakla oyalım işte. Kabaktan içini çöpe atınca israf olur mu acaba? Şöyle şöyle oyuyorum işte. Bayağı da oydum. Bayağı da kolay kız. Fazla kolay olması da biraz risktir. Niye fazla kolay oldu? Bayağı iyi oldu ha. Bayağı yaptım baksanıza. Bayağı iyi yaptım yalnız ha. Çok iyi. Şimdi buna. Şimdi o zaman ben bu kabakların hepsini yapıp geleyim.
Selam canım.
Evim temiz olamaz mı Zeynep?
Biri mi geldi diyeceğim.
Hayır. Evimi temizlemek istedi. Ha, ne videosu çekeceksiniz?
Birbirimizi ne kadar tanıyoruz.
Kendini 3 kelimeyle tanımla.
İçine ne koyacağım?
Pirinç. Şimdi içine yapacağız. İçi için yine göz kararı. Tahminen şöyle benim böyle bir ölçü bardağı var. 2 bardak pirinç yeter gibi. 2 bardak pirinci, biraz yağ, biraz salça, kekik, karabiber, biraz acı biberle beraber aynen. Böyle bir şey yapacağım. Sanki pilav yaparmış gibi böyle şey yaparız ya. Tencerede böyle bir kavururuz ya. Kavuruyorum ben. Karar yapıyorum. Bir ölçüm ölçüm yok. Kafama göre takılıyorum. Daha sonra dolmaları dolduracağım. Sulu salça yapacağım. Tencereye koyacağım. Sonra da bu kadar. Ay akşamdan ışıktır. 1,5 bardak yapacağım. Pirinç nasıl yıkanıyor onu da bilmiyorum. Bizim oğlan ışıktır. Ben kekik çok seviyorum. Her şeye kekik eklerim. Bu şimdi mi ekleniyor bunlar bilmiyorum ama. Burada da kabaklarım. Tap tap tap. Biraz fazla salçalı oldu. Çok sıkıldım. Şu kızına böyle ağzıma iğrenç bir şarkı. Elo mutfakta devam ediyor. Şimdi ayva tatlısına geçtim ben. Patatesi bıraktım çünkü zaten dolmayla doyarım diye patatesi çok emin olamadım. Şimdi ayvaları böyle şey yaptım. Şimdi bu limonlu bir su yaptım. Ayvalar çok çabuk çabuk kararıyormuş. Ayvayı böyle ikiye böldüm. Kabuklarını soydum. Çekirdeklerini ayrı bir yere şöyle aldım. Çünkü çekirdekleri de rengini veriyormuş. Böyle limonlu suda bekletiyorum. Çünkü öbür ayvayı da soyacağım ama aşırı zor bir şey. Normal elma soymak gibi falan sanmıştım. Aşırı zor. Zaten ayvadan da hiç haz almam.
Yani ben beceremedim yine. Ayva nasıl yenir ya? Ayva ya kendi isteğiyle yiyen var mı gerçekten? Kabukları da çok zor soyuluyor. Dolmayı da yapmam lazım. Aynısını belki yaptıktan sonra da gösterebilirim. Hızlı hızlı devam edelim. Çünkü benim mutfaktaki serüvenim şu noktaya gelmiş durumda, çok bunaldım. Acilen bırakıp çıkarım gibi <laughs> geliyor. Ben çok ayağım falan ağrıdı. Çok sıkıldım ve karnım acıkmaya başladı. Böyle çekirdekleri koydum içine renk versin diyeymiş. Üzerine de 1,5 kaşık her şeye denk gelecek kadar şeker koyacağım. Sonra bir bardak kadar suyla ocağıma koyacağım. Bu kadar basitmiş. Hemen yapıyoruz bunu. 1,5 böyle fazla oldu. Bu arada bazı evlerde bu dolmalara falan şey koyuluyor. Et falan koyuluyor. Bizim evimizde hiçbir zaman bu olmadı. Yani biz etli yemeyiz. Hiçbir şey yemeyiz. Et kültürümüz yok bizim. Hani aramam, sormam, yemem. O yüzden bizde yok. Bunu söylemek istedim. Pirinç fazla gelecek. Bir bardaktan yapsam daha iyiymiş. Koydum, o yarım bardak fazla geldi. Genelde üzerinden böyle iki parmak yer bırakın derler ama ben bırakmıyorum. <laughs> Bir şey eksik koydum ama neyi hatırlamıyorum. Soğan mı koyuluyordu acaba buna? Soğan koyuluyordu da onu mu unuttum? Kocaman bir pirincimiz var. Kaldı elimizde. Şöyle bir kaşık fazla mı olur acaba? Neyse. Bunun başka başka versiyonları var. Benim yaptığım tüm yemeklerin özelliği şöyle. Çabuk olması. Her şeyin en basit, en pratiğini bilirim.
Güle güle canım. Afiyet olsun.
Görüşürüz.
Yemekler de çok güzel olmuştu.
Yemelere doymadınız.
Evet, çok doyduk. Şimdi gidelim artık.
Tamam hadi bay bay. Geç kalmayın.
Güle güle.
Bay.
Balım lem lem lem, balım lem lem lem, balım lem lem lem, güzel bir balım.
Aa! <laughs> Yoruldum ya. Yok, bu yemek hiç bana göre değil ya. Yarın bir doğum günü varmış ofiste, onun için ofise gideceğim. Öyle şeyler zaten bizim ofisimizde biliyorsun. Her hafta 2-3 tane doğum günü şart. Herkes doğuyor. Yemeklerim hazır arkadaşlar. Böyle bir tabak yaptım. Şurada dolmam var. Şurada ne oldu belli olmayan bir şeyim var. Burada tatlım var. O tatlım bıraktım biraz daha olsun diye. Şimdi yemeğimi yiyeceğim. Biraz da karnım acıktı, hazır. Güzel bir gün anlayacağınız. Verimli bir gün bayağı. Büyük ihtimal bugünü yarına bağlarım. Şimdilik size elveda diyorum. Yemeklerimizi yaptık. Temizliğimizi yaptık. Tatlı tatlı güzel bir gündü bence. O zaman yarın sabah daha böyle verimli bir gün için elveda. Günaydın arkadaşlar. Yeni bir günden hepinize merhaba. Şimdi ofise gideceğiz. Geç kaldım diyemem ama kameranın hafıza kartını aktaramadım. 10 dakikalık bir çekim alanım kaldı. Ofise kadar dayanmam lazım. Ya kendime yeni kart alacağım ya Turgut'taki kartım var diye onu isterim. Bir şekilde halledeceğim ama çok fazla konuşacak yerim yok. <laughs> Yani böyle bir şey olabilir mi? Hazırlandım şöyle. Şöyle boğazlı şeyim vardı. Onu işte gömleğimi falan giydim. Şimdi hemen çıkmam lazım. Muzum var burada. Şurada bir balım var. Aşkım. Aşkım bay bay canım benim. <laughs> Suratını yiyeceğim bu çocuğun. Ay!
Ay! Neyse hadi gidiyoruz. Aa, burada ojelerimi değiştirdim dünden bugüne. Şimdi çok uzatmadan gidiyoruz. Bu arada dünkü çekimlere baktım. Yani bir ara hatırlatın bana. Makyajsız ben çekim yapmayayım. Gerçekten sinirim çok bozuldu. Ay şu güzelliğe bak. Bir de videonun başındaki halime bak. Affedersiniz yani. O zaman hallolur her şey. Her şey hallolur tas tamam. Çok geç kaldık, çok geç kaldık. Bakma. Cem'in doğum günü için vegan pasta yapmışlar. Vegan olduğu için. Cem nerede? Cem de aha, burada, hayır orada. <laughs>
Doğum günü hediyesi olarak.
İlk defa vegan pasta yiyoruz şu an. Heyecanlıyım. Ya cheesecake gibi güzel de hani o kadar para etmez.
Bence de etmez ya. 850 TL nedir bir pasta için ya?
Asla etmez. İşte vegan ürünleri olduğu için pahalı. İşte sütü, kreması, cartı curtu hep farklı olduğu için pahalı.
Ona yakın bir şey yapıyorlar galiba.
Bu da çatalla yenmediği için böyle yiyorum. Çatalla yiyenlerin hepsi elinde kaldı. Öyle. Kendime de bir kart bulup geliyorum arkadaşlar. Çekim alanım yok. Ömer'cim hoş geldin.
Hoş bulduk. Her zaman çekimdeyiz bak.
Çok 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 önemli bir çekimdeydi. Evet.
Tabii ki.
Herkes hevesle bekliyor. Açıklandığı zaman buradan her yerden kaydır vereceğimiz için.
Ayrılmaktan sonra. Evet, çarkıfeleği ben sunuyorum arkadaşlar.
<laughs> Öyle. Aysun abla bir kurabiye yapmış vegan. O kadar güzel ki acil tarifini alıp yapacağız. O kadar ben kurabiye de sevmem. O kadar hafif ki. Arkadaşlar inanamazsınız yani. Ne tarif alıp yapıyoruz. O kadar güzel olamaz. İçinde de hiçbir şey yokmuş. <laughs> Kurabiyeni övüyordum. Birazdan da Turgut'u bekliyorum. Turgut'cumu bekliyorum. Afiyet olsun aşkım. Nerf oynuyorlar Uras abinin kanalına değil mi?
Evet.
Oha ter revan içinde kalmış. Senden kart almam lazım. Benim hiç kartım yok.
Kart bende yanında da.
Yanında mı? Versene kartımı o zaman. Abi hiç kartım yok. Çekemiyorum. 32, o zaman son 5 dakikayı çekiyorum şu an. Teşekkür ederim şu an. Çok mutluyum. <laughs> Çok mutluyum. Sonunda. Burada Murat, Turgut ve Uğur bir ekip. Burada da Uras abinin ekibi var. Burak, Uras abi. Başka kim var ekipte?
Onlar iki, bu taraf.
Ha, 2, 3, 2, 3. Ofiste sıradan bir gün. Gerçekten sıradan.
Her yer bir kaos ortamı ya.
Evet, aşağı inemiyoruz şu an. Selam Turgut'a biraz bozuldum da biraz moralim düşük.
Niye bozuldu?
Geri zekalı çünkü.
Gerizekalı mı?
Evet.
Bana diyor bana. Ne çekeceksin söyle.
Ne?
Acı çekiyor, çile
Ne çekiyoruz şu anda?
Acı çekeceğiz.
çekiyor.
<laughs> Ne çekiyorsun şu an? Ne çekiyorsun?
<laughs> Çile çekeceğiz kardeşim.
Ya git.
Ya sen benden ne istiyorsun burada?
Git.
O ortalık yerde mi kavga edeceğiz?
Hadi git.
Hayır ne oluyor lan? Belki dedim Murat'a gitmem dedim.
Bu ne ya?
O ne ya?
Sonra Murat'a...
Ha, limon kokuyor. Oha, bana mı geldi?
Aa. Yok sen ödül mü içeriyorsun? <laughs> Sana geldi.
<laughs>
Aa.
Ne bileyim, Murat bana vermez çünkü bir şey.
Ne bu ya?
Oha!
Oo, bravo!
Nasıl güldü bak? Beni de affettin mi?
Hayır ya.
İşime vurdu.
Ya bir dakika, rol çalma. Oha! Oha, aylar sonra ben hiç gelmeyeceksin
Elif sen 1 milyon mu oldun?
Evet olmuşum zaten. Bayağıdır oldu ama gelmiyordu kendisi. Oha! Bu değişmiş bunun tipi, dur.
Yenisi berbat ya.
Ulan benim hala 100.000 plaketim gelmedi. YouTube.
Ben sana
Bir 100.000 plaketi getirmedi.
Bizim ilk milyon düğmeleri var ya.
Çerçeveliydi onlar.
Çok güzel o. Onlar bundan daha güzel.
Evet, onlar çok güzel.
Çok daha güzel ve mutluyum ben onunla.
<laughs> Ya seninki çok çirkin yani Elif şimdi.
Burası abi gelmiş işte. Niye benim mutlu olmamı
Hayır ya.
Iy, o ne iğrençlik falan.
Ya gayet güzel ama bizimki daha güzel.
Vay.
Çok yakışmadı Çok uzun süreler bekledim.
Çok güzel.
Çok acı ve keder var şu plaketin her yeri. Bak aa gözyaşılar falan böyle. Bir de Turgut'u tartışıyorum bir taraftan.
Evet.
Çok mutluyum ama gerçekten ne diyeceğimi bilmiyorum. Kelimelerin kifayetsiz kaldığı <laughs> noktadayım. Bunu duvarıma asacağım. İnşallah böyle 10 milyonlara da görürüz. Çok güzel, çok duygulandım.
Bravo be! Bravo be!
Şimdi ben ağlamak da istemiyorum. Bu ofis çok ağlarken gördüm.
Evet. <laughs> Bari bugün ağlama.
Bir şey söyleyeceğim. Bunu alıp da ağlama odasına soksak mı onu? Çok komik.
İçeride hıçkıra hıçkıra ağlıyor.
Bir de düşürüp kırıyor musun? Çünkü gözüm kaldı.
Aa, benim tek aşkım 1 milyon plaketim.
Hayırlı olsun. Hemen post at, hemen.
Çok duygusal anlar yaşıyorum. Ha? Hiç gelmeyecek sanmıştım biliyor musun? 2 milyon olunca falan geliyor çünkü insanlara. Burada da kendimizi görebiliyoruz. Çok güzel. <laughs> Ne yapıyorsun Ömer?
Elif 1 milyon.
Ya! Çok duygulandım. Eve gidince duygusal bir konuşma yapacağım. Burada yapmak istemiyorum çünkü ağlarım. <laughs> Gidiyordum ama o güne geldim şimdi. O günden Merve'ler falan berabermiş. Bir geleyim dedim. 1 milyon plaketimi bir göstermeyelim mi? <laughs> Aa, direkt açtılar.
Çok güzel.
Bakayım.
Ay çok güzel.
Bakayım ya.
Dokun buna dokun.
Allah nasip
Orada 1 milyon yatıyor.
Tebrik ederim hayatım.
Bunu öpsene. Dudak, yok dudak öpücüğü. Allah çok romans oldu.
Hava mı atmak istedi yani? İnsanlara hava mı atmak istedi?
Yani hava demeyelim de. Benim yani arkadaşlarımla paylaşmak istedim sevincimi.
YouTube bana hala 20.000 abone plaketini göndermedi.
Orada 1000 abone göndermedi.
1 milyon yapsanıza.
Dur o zaman bir dakika, tam yeri değil mi?
Tamam.
Buradan hemen şu köşeden, eğer yanlışsa bu köşedir ama ben bu köşe olduğuna eminim. Merve, o gün, Çağlar, hepsinin kanalını koyuyorum. Bakın. Takibe takip. <laughs> Arkadaşlar şimdi eve geldim. <laughs> Yo balı. Valla çok şaşırdım, heyecanlıyım ya. Aa balı. Şebekliğe bak, eve geç geldim ve beni sevmedin demek. Eve geç geldim ve beni sevmedin demek anneciğim. Ama bak elim boş gelmedim ama. Bak elim boş gelmedim. Çok güzel bir şeyle geldim.
Arkadaşlar ya Allah çok uzun bir süreçti değil mi? Çok duygusal değil mi? Bence burada oldlar falan vardır diye tahmin ediyorum ya. Benimle beraber büyüyenler vardır. Benim böyle üniversitedeki zamanlarıma, ne bileyim işte ilk şey neydi okul, ilk okul tur, ilk üniversite günü tarzı videolarımı, ne bileyim tipleme videolarımı. Bir sürü videom var. Geçmişe dayalı böyle çok çok eskileri şimdi hatırladım böyle. Hepsi o dönemde güzel videolardı bence. Hani dönemin videoları olarak güzel videolardı. Beraber büyüdük ya Allah. Üniversiteye gittik, üniversiteyi bitirdik, canımız çıktı bitirirken bir senem orada YouTube'um yoktur benim. Canım çıktı, ara psikoloji bitirdim bir de. Sonra kendi ayrı eve çıktın, sonra tekrar eve çıktın, sonra tekrar eve çıktın. Saçma sapan şeyler yaşadık. Aa, çok duygusal gerçekten. Kimler girdi hayatımıza, kimler çıktı. Kimlerle başladık, kimlerle bitirdik. Hani oturup ağlarım <laughs> gerçekten çok. Zaten bu aralar ağlamaya çok müsaitim, ağlayacak bahane arıyorum gerçekten. Öyle ama. Çünkü şöyle bir gerçek var. Ben bu işi yapmasaydım ne yapardım bilmiyorum. Hani arada böyle düşünüyorum, bu işi yapmasaydım daha mutlu olurdun Elif. Ama başka bir hayat bilmiyorum. Hani hayatta olmamı sağlayan, yaşadığımı hissettiren tek şey şu kamerayı elime alıp bir şeyler çekmek, size bir şeyler aktarmak. Sabah kalktığımda yaptığım ilk iş Instagram'da DM'lerimi kontrol etmek, onlara gülmek, onlara arkadaşlarıma atmak. Hani bundan zevk alıyorum gerçekten ve bu beni mutlu ediyor. Sizinle diyalogta kalmak çok hoşuma gidiyor. O yüzden bu benim için çok değerli yani. Şu an aldığım 1 milyon tabii temsili bir şey. Çektiğimiz tüm <laughs> çile, keder, acı, elem, mutluluk, neşe, eğlence hepsini karmaşık, hani toplamışlar sanki ve bana böyle vermişler. Al sen bunu yaptın bu kadar zamanda ve bunu bu kadar insanla beraber yaptın demenin başka şekli gibi. O yüzden çok duygulandım. Bu 1 milyon içinde balım da var. Çünkü balım yoktu hayatım. Of neler yaşadık ya. Çok saçma. Beraber yaşadığımız şeyler çok saçma değil mi ya? Elimi yüz kat muma sokarım. Beraber güleriz abi. Saçımı belerim beraber. İşte aldatılırım, kandırılırım yine beraber. <laughs> Hani ağlamamızla beraber, gülmemizle beraber ya. Balıma sahiplenmiştik, o da beraber. Ev değiştirdik kaç kere, o da beraber. Zaman geldi bana sövdünüz, zaman geldi bana like attınız, bana bazen dislike attınız. Bazen hiç sevmediniz, bazen çok sevdiniz. Saçımızı boyattık kaç kere. Ya, psikolojim iyi değilmiş şu an <laughs> fark ettim. Ya neler yaşadık ya. Asla yapmam dediğim her şeyi yaptım. Duygusal konuşmaları çok yapamıyorum çünkü biraz ağlamaya başlayacağım ve gerçekten gözyaşlarım kuruduğu için ağlayamıyorum. Çünkü bir damla bile kalmadı. <laughs> Yine yapıyorum. Aa! Bak yine duygulandım. Sayı çok önemli değil de. İnşallah böyle aramızdaki bir bağ var. Ben onu hissediyorum. İnşallah o hep böyle kalır yani. Hani ben herhangi bir şey olduğunda herhangi bir insana yazabiliyorum yani. DM'e cevap verebiliyorum bazen. Ne of. Başka videoda görüşmek hiç konuşmayacağım artık. Başka videoda görüşmek üzere. Beni desteklemek için ne yapıyorduk abi? <laughs> Abone oluyorduk. Beni desteklemek için abone olabilir. Eğer videomu beğendiyseniz like atabilirsiniz. İyi ki varsınız. Sizi seviyorum. Bye bye. Çok çok saçma bir yere gidiyor şu an video.